Merhaba arkadaşlar, yine bir kitapla karşınızdayız. Bu kitabın ismi Hezarfen'le Bir Gün. Ee, bu kitabın yazarı Bu kitabın yazarı Mustafa Orakçı, resimleyen Eren e, De, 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 Deleroğlu. E, bu kitabın yayın evi Timaş Çocuklar. Bu kitapta Murat diye bir çocuk var. E, bu bir gün bir kuş penceresine konuyor. İşte sonra avucuna iniyor ve ayağında bir kağıt oluyor. Ağzında da bir anahtar oluyor. Kağıtta geçmişe gitmek istiyorsan anahtarı al ve e, geçmişe gitmek istiyorum gibi şeyler söyle diyor. Sonra e, bir gün Murat okula gidiyor. Okulda öğretmeni herkese şey proje ödevi veriyor. Sonra Murat eve geldiğinde proje ödevini yapmak için bilgisayarın karşısına geçiyor. Ve babası da eve geldiğinde duymuyor. Sonra odasının kapısını tıklatıp Murat ne yapıyorsun diye soruyor. Murat da açıklıyor. Sonra babası da peki e, uçmayı başaran ilk Türk kim biliyor musun diyor. Murat da hayır diyor. E, bu da babanın ödevi sana diyor. Bir ipucu ver, unutma bir ipucu veriyorum diyor. Hazerfen diyor. Sonra Murat Hazerfen ne demek araştırıyor ve sonunda bir isme ulaşıyor. Hazerfen Ahmet Çelebi. Sonra anahtarını eline alıyor ve Hazerfen Ahmet Çelebi'nin zamanına gitmek istediğini söylüyor. Sonra gittiğinde bir adamla karşılaşıyor. Bu adamın elinde değişik malzemeler alıyor ve e, kuşlar çok güzel uçuyor değil mi diyor. Evet Murat, keşke biz de onlarla uçabilsek diyor. E, şey adam da aslında basit, kanatların olduktan sonra basit ama rüzgarı iyi kullanmalısın diyor. Sonra bana yardım et de Galata, Galata Kulesi'ne gidelim diyor. İşte sonra gidiyorlar. O sırada yani var yani git yokuşa çıkarken Murat'a da birkaç eşya veriyor. Yokuş çıkarken sanki eşyalar gittikçe ağırlaşıyormuş gibi geliyor. Sonra Murat adama e, daha yolumuz var mı diye soruyor. O da az kaldı diyor. Sonra vardıklarında Galatasaray, Galata Kulesi'ne giderken orada bir sürü kalabalık oluyor. İşte Hazerfen diye bağırıyor. Hazerfen diye bağırıyorlar. Sonra Murat da e, yoksa siz Hazerfen Ahmet Çelebi misiniz diyor. Evet diyor. Sonra Galata Kulesi'ne çıkıyorlar ve e, şey kanatları yapıyorlar. Sonra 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 işte Hazerfen Ahmet Çelebi kendi boşluğa bırakıyor ve uçuyor. Murat düşecek diyor. Önce çok korkuyor. Sonra gözünü açtığında e, düşmemiş oluyor. Sonra gidiyor.
İn, Murat aşağı indiğinde bazı konuşmalar duruyor. Üsküdar'a kadar indi, sonra bir kuş gibi kondu diyorlar. İşte sonra anahtarını alıyor, tam gidecekken aklına bir şey geliyor. Aklına bir şey geliyor. Hazarfen'in ne demek olduğunu bilmiyor. Bunun için Hazarfen'i bekliyor. Sonra bir gemiyle e, Hazarfen Ahmet Çelebi ve başkaları geliyor. Hazarfen Ahmet Çelebi, Çelebi ile konuşurken e, iki tane adam geliyor. Hazarfen Ahmet Çelebi siz misiniz diyor. Evet diyor. Padişah sizi huzuruna davet ediyor diyor. Sonra e, Hazarfen'le Murat oraya gidiyorlar. Sonra e, dördüncü padişah, yani o zaman padişahı ona bir kese veriyor. Ve e, aferin Hazarfen, aynı ismin gibi iskim, ismin gibi e, şey ilim sahibisin diyor. E, şey Murat da bu sorunun cevabını Hazarfen'den değil dördüncü Murat Padişah dördüncü Murat'tan alıyor. Sonra anahtar bir sokak buluyor. Kimsenin olmadı. Sonra anahtarını alıyor ve evine gidiyor. Ve babasına öğrendiklerini, ilk uçan kişi Hazarfen Ahmet Çelebi olduğunu ve Hazarfen Ahmet Çelebi'nin ilim sahibi olmak olduğunu açıklıyor. Ve babası da aferin babanın ödevinden beş aldın diyor. Sonra hadi bakalım ödevine diyor. Bu kitap da burada bitiyor. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın arkadaşlar.